Arkadaşlar, herkesin 2025 kötü çıkıyor. Bakalım bizimki nasıl çıkacak. İyi. Anahtar derken. Uçak güzel. Anahtar. Anahtar derken anahtarı anlamadım. Sürpriz evet de en sondakiyle ikinciyi anlamadım. İkinci denemem.
Evet arkadaşlar, şimdi ben yapacağım.
Şimdi kuzenim yapıyor. Bakalım kuzenimki nasıl düzgündür. Aa.
<laughs>
Tekrar tekrar dur. Düzgün dur. İkinci. Benimki gibi uçak. Benimki gibi anahtar. Benimki gibi sürpriz. Benimki gibi ama değil benimki. Benimki o en son neydi anlamadım.
Hediye.
Soru işareti.